Merhaba geleceğinden endişe duyan arkadaşlarım. Bu ses kaydında maalesef fazla konuşamayacağım. Çünkü gargara ilacı kullandım ve diş etlerimde de iltihap olduğu için küçük dilim şişti, yutkunmakta zorlanıyorum falan. Çok fazla da konuşamıyorum bu yüzden. Size bu ses kaydında erken seçim olur mu, olmaz mı, olursa hangi şartlar altında olur? Bunun hakkındaki düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim düşünceme göre erken seçim olur. Şunu da bilmenizde fayda var. Recep Tayyip Erdoğan erken seçim olmasını isterse olur. Erken seçim olmasını istemezse olmaz. Seçim günü seçim olmasını isterse olur, istemezse olmaz. Örnek verelim. Bugün bir mafya lideri YouTube'da konuşabiliyorsa bu zaten Recep Tayyip Erdoğan istediği için konuşabiliyor olduğunu gösterir. Çok garip bir cümle olduğunu düşündüğünüzü duyar gibiyim. Ama şöyle düşünün. Mesela YouTube'da bir tane adam var. Adamın ismini vermeyeceğim. Bu adamın videoları Türkiye'de engelleniyor. Yani Türkiye'den bir kullanıcı o adamın YouTube kanalına gidip baktığı zaman o videoları göremiyor. Kanalı görebilse de. Ama Sedat Peker'in mesele gözüküyor. Şimdi erken seçim olsa da olmasa da Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasına almış olduğu büyük bir güç var. Bu da Milliyetçi Hareket Partisi. Bu partiyi arkasına alabilmek için, yani bu partinin desteğini alabilmek için çok büyük bir şeyden fedakarlık etti. Bu da İstanbul Sözleşmesi'ydi. Belki birazını hatırlıyorsunuzdur. AKP'nin önde gelen isimlerinin bazı kadınları buna karşıydı. Hatta bayağı önde gelen kadınları diyebiliriz. Ve bir de bayağı bayağı karşısındalardı. Şu an benim bildiğim kadarıyla küresel anlamda bu sözleşmeden çıkılmadı diye biliyorum. Ama sanırım bizim hukuk anlayışımızda bu kalktı. Ama bundan da emin değilim. Benim anlayışıma göre zaten İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması MHP'nin isteğiydi. Çünkü ben şunu hatırlıyorum. Bu sözleşmeden çıkılması için Recep Tayyip Erdoğan'ın nasıl çıkılabileceğine dair araştırılma talimatı verdiğini hatırlıyorum. Çünkü kendisi çıkıp bu sözleşmeden nasıl çıkabiliriz diye bu şekilde bir konuşma yapmıştı bir başkalarıyla ve bunu bir yerde açıklıyordu yani. Şimdi seçim olursa hangi koşullarda seçim olur bunu konuşalım. Örnek verelim. Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında bugün CHP'nin genel başkanı olsun. Çoğunluk hangi tarafa oy verir sizce? CHP'lilerin birçoğu gene CHP'ye oy verir ama CHP'ye sıcak bakıp da sırf genel başkanı var diye ve vasıfsız olduğunu düşündüğü için o kişiye oy vermeyecek. Bunun da farkındayım. Ama örnek verelim, eğer karşısında Ekrem İmamoğlu olursa Ekrem'in kazanma ihtimali çok daha yüksek.
Ve çok daha güçlü bir adaydan bahsedelim. Mansur Yavaş. Eğer kendisi aday olursa Recep Tayyip Erdoğan'ı çok büyük ihtimalle yener, kazanır. Çünkü bu hani biraz da böyle particilikten de şu an çıkmış durumda. Sokaktaki insanlar da artık böyle bakıyor yani. Hangi taraf var, kim kazanacak falan diye bakıyorlar. Hangi partiden gelmiş veya icraatları ne? Artık buna pek fazla bakmıyorlar gibi geliyor bana. Yani futbol gibi görmeye başladılar. Yener kazanır falan. Sadece bu kelimeleri aklımda duyuyorum ben. Suudi Arabistan'ın bizim topraklarımıza gelip sonra bizim topraklarımızın içindeki kendi topraklarında yaptığı bir kötü olay vardı, hatırlıyor musunuz? Bir gazeteci, gözlüklü, birazcık da kilolu bir gazeteci vardı. Sonra onu etkisiz hale getirmişlerdi. Sonra bizim ülkemizde bazı şeyler olmuştu. Sonra YouTube engellendi. Ondan sonra Wikipedia engellendi. Ama bugün sözde AKP'nin içini karıştıran bu olayda YouTube'a herhangi bir şey yapılmıyor veya o mafya liderinin YouTube hesabı kapatılmıyor. Onun videolarına YouTube tarafından normalde şey olur. Türkiye'deki mahkemeler erişim engeli getirdiği için biz bunu Türkiye'de gösteremiyoruz diye böyle bir link falan gösterilir böyle. Hani o da yok. Muhtemelen olsaydı ki haberlere falan da çıkardı. Almanya'dan yayın yapan birisi bir şeyleri ortaya çıkartınca adamın videolarına engel getiriliyor. Ben bunu kendim gördüm yani kendim test ettim. Ama bu adam olunca böyle çok fazla da izlenince bir şey yapılmıyor. Burada benim düşünceme göre Recep Tayyip Erdoğan buna izin veriyor bence. Çünkü eğer isteseydi o videolar şu an YouTube'da olmazdı benim düşünceme göre. Yani şu an adamın nerede olduğu veya ne kadar iyi korunduğu beni hiç alakadar etmez. Adam alt tarafı mafya lideri. Karşısında da devleti yöneten bir adam var. Ve bu mafya lideri belli insanları hedef alıyor ve hedef aldığı insanlardan birisi de Süleyman Soylu. Düşünün yani bir tarafta mafya lideri var, bir tarafta ülkeyi yöneten insanlardan birisi var. Şöyle düşünebilirsiniz. Böyle olaylar oluyor. Bu da işte AKP'nin kırılma noktası falan. Ben hiç öyle bir şey düşünmüyorum. Seçim olacaksa bile o seçim eğer Recep Tayyip Erdoğan kazanabilecekse seçime girer. Kazanamayacağı seçime girebileceğini düşünmüyorum ben. Kaldı ki adam devleti yönetiyor. Artık bütün istihbarat falan hepsi onun elinde. Yüzde kaçla kazanacağını noktasına kadar biliyordur bence. Örnek vereyim, %50.1 ile kazanacağını %50.2 falan noktasına kadar biliyordur bence yani. %0.1 yanıldığını falan bile düşünmüyorum ben. Ama büyük ihtimal erken seçim yapılacak. Erken seçim yapılmasının sebebi de zaten bugün CHP'nin başında olan adamın seçime getirilmesi olacak. Çünkü kalkıp da Mansur Yavaş'ın görevinin zamanı dolup da Cumhurbaşkanlığı isterse ve seçime katılırsa Recep Tayyip Erdoğan'ın kaybetme olasılığı yüksek olduğu için ve belki de kaybedeceğini falan bilirse o tarihe gelmeden bugün CHP'nin başındaki adamla seçime girer ve seçimi bence kazanır. Çünkü ben hala kaybedeceği seçime gireceğini düşünmüyorum. Şu an erken seçim onun lehine gözüküyor. Bu biraz da böyle CHP'lilerin şeyi gazı doldurması falan oluyor. Hadi diyelim biz bugün erken seçim istedik. Erken seçimde 6 ay sonra oldu. Cumhur İttifakı zaten belli. Recep Tayyip Erdoğan. Peki Millet İttifakı'nın karşısına kimi geçireceksin? Yani başına kim gelecek? Meral Akşener muhtemelen gelemez. Çünkü çoğunluk hala CHP'de. İyi Parti'ye zaten hala güzel bakılmıyor. Çünkü adam eskiden Sayın Fethullah Gülen falan dedi. Ve adam AKP'den gelme. Ve bazı insanlar hala şey zannediyor. Ya işte o değişti, o öncedenmiş, o zaten ülkeyi yönetemiyormuş. Kararları zaten başkası alıyormuş. Yok işte içeride mücadele etmişler de kaybetmiş falan. Ya o turuncu partinin mavisi kardeşim. <laughs> Veya turuncu partinin yeşili yani. Aynı oyuncağın sadece farklı renklisi. O yüzden çok bir şey değişmiyor. Mantık aynı yani. Mantık farklı değil. Benim düşünceme göre erken seçim olur ve erken seçim İmamoğlu veya Mansur Yavaş'ın o seçime yetişemeyecek kadar erken bir zamanda olur. Örnek veriyorum, işte Mansur'la İmamoğlu'nun görevi bitmesine bir ay varken, örnek veriyorum, seçim yapılır. Zaten bu adamların görevi bitmemişken seçime de giremeyecekleri için Millet İttifakı'nın başına da getirebilecekleri tek adam olduğu için, o da CHP'nin genel başkanı olduğu için ve insanlar da CHP'nin genel başkanına sıcak bakmayacağı için, her ne kadar böyle CHP'ye oy vermek isteyen insanlar olsa da, o yüzden erken seçimi tekrardan Recep Tayyip Erdoğan kazanır. Hatta belki daha da üst yetkiler alabilir. Her ne kadar çok yetkisi olsa da. Bazı insanlar şey falan düşünüyor. Bu rektör atamaları falan var ya. Hani haksız atama, yersiz atama, yetkisiz atama falan diyorlar da aslında onlar öyle değil. Adamın hepsine yetkisi var aslında. Şu an farkında değilsiniz. Adam torba yasalarla, yetmez ama evetlerle hepsini aldı. Hepsi elinde şu an. Çok basit bir örnek vereyim. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı görevden alıp kendi istediği adamı atama yetkisiyle başa getirebilir. Ankara'da aynı şeyi yapabilir. Her ne kadar seçimle gelmiş olsalar da bunları yapmaya yetkisi var. Adamın böyle bir şey yapmaya yetkisi var. Bugün Mansur Başkan'ı da görevinden alabilir. İmamoğlu Başkan'ı da görevinden alabilir. Hatta İzmir'deki Tunç Soyer Başkan'ı da görevinden alıp kendi istediği herhangi birisini Başa getirebilir ve bunu 81 ilde de yapabilir. Şu an yasal olarak bunu yapmaya hakkı var adamın. Adamın elinde böyle bir yetkisi var. Ve bunlar pek fazla görülmüyor, umursanmıyor. Adam herhangi bir yere rektör atadığı zaman el alem arkasını dönüyor. Bunu yapmaya yetkisi yok, anayasaya aykırı falan diyor. Kardeşim ne anayasası? Ne anayasası? Adama zaten siz o yetkiyi, yani siz değil de başkaları zaten o yetkiyi verdi ona. Yetmez ama evetlerle, bu başkanlık sistemleriyle, bir gecede geçirilen o yasalarla hepsi verildi zaten. Ve bunların sıkıntısını biz daha hep ileride göreceğiz. Yani bu daha şey değil. Bitmiş falan değil yani. Bu daha devam edecek. Nereden baksanız bir 5-10 yıl gider. Benim düşüncem bunlar. Siz de kendi düşüncelerinizi yoruma yazarsınız. Benden şimdilik bu kadar. Boğazım ağrıdı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.